Gerekeni soracağım. Şimdi geldik. Bu sefer de şöyle yapalım. Birincisi, koşul ile karşılaştırma arasında fark var mı? Soralım size. Evet. Koşul. Karşılaştırma kıyaslamadır. Koşullarla yapılır. İle yapılır. Koşulun iki sonucu olabilir. Ya true ya da false. Karşılaştırma ise koşullar kullanılarak durumların tespitidir. İki veya daha fazla sonuç ortaya çıkabilir. Örneğin iki sayının
Hocam, Elif Hoca'nın yanına inebilir miyim?
karşılaştırılması dedik. Buradan mesela A ve B sayısı olsun. Neler olabilir? A büyük B olabilir. A küçük B olabilir.
A eşit
A eşit eşit B olabilir.
B.
Doğru mu? 3 farklı sonuç oluşur. Yani bu durumda karşılaştırma koşullarla yapılır. Koşullar kullanılarak yapılır diyebiliriz. Tamam. Şu ana kadar yaptıklarımız neydi? Hep karşılaştırmaydı teknik olarak. Zaten iki tane sonuç elde etmemiz gerekiyordu. Evet, yani gene karşılaştırmaydı. Ama diyelim ki şöyle bir şey olsaydı. Bu sefer de if else if'e geçeceğiz zaten. 3 farklı sonuç oluşuyorsa sorumuz şu olsun. Klavyeden girilen iki sayının iki sayıdan büyük olanı ekrana yazan, eşit olmaları durumunda Sayılar eşit yazan, doğru mu? Programı yazınız. Daha önceden yapmıştık, hatırlıyor musunuz? Sayılar eşit girilemeyecektir demiştik. Değil mi? Bu sayede iki farklı sonuç mu oluşacaktı sadece? Tek bir koşul yetiyordu. Tamam. Şimdi bir bakalım. Neler olabilir? Öncelikle sayı girişi alacağız. A eşittir integer ney? Input mu? Input bir sayı giriniz. B eşittir int. İki sayı giriliyor. Büyük olanı ekrana yazacağız. Bir sayı giriniz. Hemen bir test edelim arkadaşlarımızın üzerinde. Canım benim iki tane sayı söyleyeceğim. Bana büyük olanı söyle. Tamam mı? 7, 9. Tamam. 3, 2. 6, 6. Heh, bak ne yapıyorsunuz? Aslında zihnen yapıyorsunuz bunu, değil mi? Önce biri girilmiş, diğeri sonra girilmiş. Sadece neyi buluyorsunuz? İkisini karşılaştırıyorsunuz, büyüye bakıyorsunuz. Aslında yaptığınız bu. Zihinde çok hızlı bir şekilde yapıyorsunuz gerçi. Tamam mı? Aslında buradaki programımız da onu mu yapacak? Neye bakıyorsun? Birinci mi büyük, ikinci mi büyük? Doğru mu? İki sayıyı girdik. Geldik bu durumda şöyle bir şey yapalım. Herhangi bir matematiksel işlem gerek yok. A büyükse B dedim. A büyükse B nedir? Ha, ekrana neyi yazacaktı? Büyük sayı değil mi? Büyük olanı söylemekle aynı şey. Ekrana neyi yazacak? A'yı yazacak. Değilse print B yanlış olur. Neden? Eşit olmaları durumunda da B'nin büyük olduğunu mu söyleyecek? Bakın yine söyleyelim. A büyükse B, A'yı yazacak. Diğer durumda eşit olabilir mi? Olabilir. B büyük olabilir mi? Olabilir. İki durum daha var. Değil mi? Bu durumda yani şu alan için şöyle diyebilir miyiz? A büyük B olabilir. Pardon. A küçük B olabilir. A eşit eşit B olabilir. İki durum daha var. Daha var. Benden istediği ne? Büyük olanı ya da eşit olanı yazma. Bu durumda iki durum daha varsa direkt olarak yazsaydım hatalı olurdu. Eşit olma durumunda da büyük mü diyecekti B için? Tamam. Bu durumda şu anda ben kimin içindeyim? Else kısmındayım. Doğru mu? Girinti bırakırsam içinde devam ederim. Eğer şu ikisinden birini kontrol ederim. Çünkü iki durumum kaldı sadece. A küçükse B. Nedir? Print B büyüktür değil mi? Veya bunu şöyle diyebilir miyiz? B büyükse A aynı şey midir? Doğru mu?
Büyük olanı yazdık. Değilse zaten artık ne kaldı sadece? Sayılar eşit kaldı. Şimdi 3 durumda dahi iç içe bu şekilde gidiyor mu? Çok daha fazla olsa böyle iç içe, iç içe, iç içe, iç içe ne yapacağız? Abartılı şekilde gideceğiz. Yani bir if'in içinde bir if daha olabilir mi? Onun içinde başka if olabilir mi? Olabilir. Bu sonsuza kadar gider. Düşünme biçimine göre değişiyor. Ama gidip de bazı arkadaşlarımız şöyle yapıyordu. B büyük A yapı falan yapıyordu. Hatırlıyor musunuz? İlk öğrendiğimizde. Bu bir hatadır. Else'de ne olmaz? Koşul olmaz. Ama şurayı bir okuyalım. Else if gibi okuyabilir miyiz? Yani eğer A büyük B ise A'yı yaz. Değilse eğer B büyük A ise B'yi yaz. Doğru mu? Değilse eğer cümlem zaten böyle geliyor. O zaman yeni bir konu olarak söyleyecek olursak if else if yapısını, pardon özür dilerim, if elif yapısını, diller karışıyor hep, kullanabiliriz. Bu da nasıl oluyor? Eğer ki bir karşılaştırmanın ikiden fazla durumu oluşuyor ise ve her bir durumu ya da ikiden fazla durumu beni ilgilendiriyor ise, öyle söyleyelim. Tamam mı? Ne yapabiliriz? If elif kullanabiliriz. Buradaki yaptığımızın aynısıdır aslında. Sadece yazım biçimi değişiyor. Eğer A büyük B ise neydi? Büyük olanı yazdım. Doğru mu? Elif diyorum. Aslında yazdığım şey ne? Else if. Diğer dillerde mesela o şöyle yazılır. Tamam. Aslında else if mi? Tamam. Burada elif diye geçiyor. Elif gene koşulu yazıyoruz. Çünkü bir if var mı? Var. Neyse B büyük A ise. B büyük A ise ne yapacağız?
B yazacağız.
Print B. O da değilse bu böyle gidebilir. 10 tane var diyelim ki. Elif, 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 elif gider miyim? Karşılaştırmanın durumlarını kontrol ettiğim durumlar için. Hiçbiri değilse gibi olur else. Elif'te else ne diyebiliriz? Hiçbiri değilse print sayılar eşit. Daha kolay bir anlaşılırlık katıyor bu. Tamam mı? Bir tane daha örnek yapacağım. Sonrasında zaten sizlere bırakacağım. Şurayı bir okuyalım şimdi. Eğer A büyük B ise A'yı yaz. Değilse eğer B büyük A. Hocam şöyle yapabilirdik.
Olur muydu?
Hayır, koşulu yaptık.
Yok. Çalışır. Şöyle. Eğer A büyük B ise bunu yazar. B büyük A ise bunu yazar. Doğru mu? Şuysa bunu yazar. Doğru. Ama yapısal anlamda programın okunurluğunu bozar. Bir. Tamam mı? İkincisi de kodda şişme yapabilir. Kodun büyüklüğünü de ne yapar? Arttırır. Tamam mı? Biz mümkün olduğunca kodu ne yapmak istiyoruz? Okunurluğu güzel, sade hale getirmek istiyoruz. Artı o kısım bu program için çalışır. Tamam mı? Başka programda bu şekilde yazamayabilirsin. Biraz evvelki gibi. Şimdi bu durumda aslında güzel bir soruyla yapalım. Py 19.py diyeyim ve videoyu bir durdurayım.